Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Top Skin'deyiz. 2500 tokenimiz var. Bugün bu tokenlerle yine güzel CSGO skinleri almaya geldik. Sizler de burada böyle kasalar açıp CSGO skinleri almak isterseniz para ekle kısmına tıklayıp promo kodu kısmına xm1 kodunu kullandığınız takdirde %41 bonus kazanabilirsiniz. Örnek veriyorum, attığın 10 dolarlık bir bakiye var kanka. Direkt 14 olarak geçiyor bakiyene. 100 atarsan da 140 geçer. Herhangi bir limiti, sınırı falan bir şey yok. Bilginiz dahilinde olsun. Buradaki ödeme yöntemleriyle de eğer isterseniz işte depozito yapabiliyorsunuz. Visa, Mastercard, GTA, CSGO skinleriniz, Bitcoin, Ethereum, Cartut, Tron, Tether bir ton ödeme yöntemi mevcut kanka. Serisinden benim bug'lı kasayı açarak ben gene bir şeyler almaya çalışacağım arkadaşlar. Bu kasayı biliyorsunuz, manyak bir kasa. Hani 719 kere açılmış. Size ne oluyor, bir sesler mesler, bir animasyonlar laglandı ama 1, 2 var mı, 2, 2 yok gibi. Çok seri başlangıç oldu. Bir tane bıç vardı. Site bir kendi kalsın, bir F5 atalım kanka. 5'lisine 460 vermiştik. 380-400 civarı zaten bir bıçak çıktı. Buradan en az 2 almanız lazım 5'li açtığınız zaman. Ama zaten çok fazlasıyla veren bir kasa normalde. 2 geldi kanka değil mi? Aynen. Abi bu kadar temiz bir kasa. Al bir onlu daha açtım bakayım. Bundan sonra daha açmam. Burada güzel bir şeyler var, hemen salacağım seni. Garanti win kasası kanka bu. Yani bunu her video açıyorum. Bak 2, 3. Ya şimdi geldi bu kasayı açma abi. Geldi bu kasayı açma. Nasıl açmayayım kanka? Hani nasıl açmayayım, anladın mı? Şu sitede kasa açıyorsan bu kasayı açarsın abi. Hani gerçekten demiş olmak için demiyorum. Böyle bir kasa yani istesem de yapamam bir daha galiba. En çok açılan kasalara girmiş şu an. O kadar fazla, ben zaten bayağı bir açtım. Demek ki insanlar da gelip açmış kanka. Oraya çıkmış o kasa. İlginç. Vallahi ilginç. Sitenin kendi bıçak kasasından daha iyi bir kasa yaptık arkadaşlar. Öyle diyeyim ben size, oradan anlayın işi. Onun dışında yeni kasalara bir bakalım mı? Sitenin üst kısmında bir günü kalmış böyle kasalar var. Bunları biliyoruz zaten. Bunlar hala bitmedi mi ya? Pennywise. Bir onlu bundan atayım bakayım. 310 verdim. Problem değil yani. Hiçbir şey vermesi de olur. Çünkü benim kendi garanti kasam var. Gider en kötü ondan açarım. Bakayım buradan. Vallahi bir şey vermedi kanka. Hani bir şey vermezsen de sıkıntı yok dedik de. Öyle de demedik. Yarı fiyatını verdi. Bir hızlı attım bakayım. 110. Arkadaşlar bu kasa kötü bir kasa. Zaten siz bu videoyu izlediğinizde bu kasalar yenilenmiş olur. Deneyecekseniz onları deneyin derim. Veya bekleyin, gördükten sonra açın. Bak bu da vermedi hiçbir şey. Millet başka ne açıyor bakalım. Burada Rusça bir kasa var. Toplamda 484 kez açılmış. Böyle de bir kasa. Evet, saçma bir kasa bu arada. Ama belki mantığı var mıdır? Olabilir. Bir beşli atalım bakalım. Neden var mıdır diye düşündüm. En kötü fitliyor gibi yani. Şunlar gelirse gene okey. Üsttekiler gelirse zaten manyak eşyalar. M4 var. Başka da bir şey yok. 690 verdi. Biz verdik 640. Aynen dediğim kafa. Yani en kötü bunlardan biri çıkıyor. Fit diyor. Bunlar çıkmazsa full lose. Şunlar çıkarsa zaten hani bir şey dememe gerek yok herhalde. O yüzden evet, iki tane Printstream geldi. Evet, iki tane Printstream geliyor daha fit diyor aynen. Ya Deagle Printstream'den iki tane alacaksınız ya da bir tane M4 alacaksınız ki bu kasayı 5'li açtığınızda fitlesin. Bakalım onun dışında bir eldiven, bir eldiven. Başka da bir şey yok. Umarım pahalıdır bu. 760. Yani okey. Bir üçü daha atayım bakayım. Kötü bir kasa değil ama riskli bir kasa. Gerek var mı? Yani bilmiyorum.
Printstream baş 2 Printstream okey. Üçlüden 2 Printstream güzel yani. Güzel profit. 1K'ya geri çıkarttı. Güzel güzel. Buradan da bir tane eldiven koyduk aslında. Gayet tatlı lan aslında. Kötü değil. Ama bunu açacağım ama gider o bıçak kasasını açarım yani hala. Bak mesela beşli baş. Beşli başta harbiden nasıl bir kafiyeli bir şey oldu. Exchange oldu diyelim 2700. Biz neyle başladık? 2500'e mi başladık? Evet, 2500'e başladık. Saçma kasalara gitmeyeceksiniz demek ki arkadaşlar. Şu kasadan ben gene açacağım ya. 389 diyor. Ver bakayım büyük dörtlü. Buradan bir tane varsa kafi zaten. Birinin üstünü verirse dörtlü de manyak bir şey. Ki bir tane geldi. Okey. Gayet tatlı yani. Gayet profit. Profit abi. Az da olsa profit. Bir dörtlü attım bakayım satıp. Millet lorları morları çıkartıyor. Onun dışında da güzel bir şey çıkartan yok. Full biz çıkartmışız. Bir var, iki var abi. Bu kasa normal bir kasa değil. Ben size söyleyeyim. Her açtığımda winliyorum bu kasadan. İnanılmaz gerçekten. Bu kasayı nerflerler yakında, ben size söyleyeyim. Bu kasayla yaptığım 3. video falan. Yakında nerf gelir abi bu kasaya. 2 tane geldi yine. Abi inanılmaz bir kasasın sen ya. Son bir onu daha atacağım. Buradan gelen bıçakları da satmadan tutacağım arkadaşlar. Ve videoyu da kapatırım büyük ihtimalle. 1, 2, 3, 4 bıçak. 4 bıçak. Kanka yani ben bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. Nasıl bir kasa yaptıysam harbiden. Yani bir kasayı bu kadar övebilirim gerçekten. Hani ama görüyorsunuz abi, şuna bakar mısın? Yani 100 tokene hemen hemen yaklaşık kaç yapıyor? 71 dolarsa yok, 7 token 1 dolarsa hesaplamadım tam olarak ama şöyle bir bakalım. 100 token abi 14 dolar falan yapıyor. 90 token de bunu açıyorsunuz. Oradan hesabın işte ne kadar olduğunu. Abi yani gerçekten tabi her açtığınızda çıkacak diye bir şey yok. Onlu atıp da ben hiç alamadığım da oldu. Ama genelde en az bir tane veriyor onlu da. Ki burada verdi mi? Burada vermedi mesela bak. Ya bu kasayı açıyorsan zaten ben ne diyorum ya, bugün bir konuşamıyorum. Türkçe'de bir sıkıntı var. Dediğim gibi açacaksan çok da açacaksın ki en kötü fitlesin. Yani böyle üçlüye beşli de sıkıntı olabilir ama onlu da en az bir tane alırsınız. Güzeldi. 2500'den 4500 ki zaten 2500'de nasıl aldığımızı biliyorsunuz. Geldik, kodu kullandık abi. Hatta kodu kullanmadan hemen bir göstereyim sizlere. Normalde 2500 token 350 dolar ediyor arkadaşlar. Biz buraya xm1 kodunu yazdık. Bak 250 ile hemen hemen o civar bir şey geçti. Dur. Aynen şu tarz olacak. Hatta siz buna deyin 250. Aynen 250 attık ama 350 aldık gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. %40 vardığı için gayet güzel bir kod, promo kodu kısmına kullanmayı unutmayın eğer takılacaksanız. Bir sonraki videoya kadar da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.